Sevgili dostlar, yine T C Medical Point stüdyolarındayız. Yanımızda Klinik Türkiye'den operatör Doktor Necdet Şişman hocam var. Hocam hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyiz her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. Hocam yine yoğun bir hafta T C Medical Point'te. Bu haftayı bir değerlendirebilir miyiz?
Tabii ki yaz döneminden sonra bu ilk gelişimiz ve biriken hastalarımız, opere ettiğimiz hastalarımız gayet yoğun bir geliş yaşadık. Bundan dolayı da çok mutluyuz.
Hocam bir yıl öncesi, yani T C Medical Point'ten öncesi aşağı yukarı bir yıl oldu ve bir yıl sonrasını sizden değerlendirmek e, istesem nasıl bir e, yorumda bulunursunuz?
E tabii ki şimdi bir yere geldiğiniz zaman ilk başta e, böyle e, azdan çoğa doğru giden bir grafik olduğu için mutluyuz. Bu bebek büyütmek gibi, eğer emek verirseniz buradaki insanlar da sizi tanıdıkça, e, bizim de e, onlara karşı tavırlarımızı gördükçe karşılıklı büyüyen bir olay. Bundan dolayı e, hem T C Medical Point'e çok teşekkür ederiz, hem de bizi tercih eden buradaki hastalarımıza da çok teşekkür ederiz. Gün geçtikçe sayılarımız artıyor. Örneğin bu hafta yedi sekiz tane ameliyat ettiğimiz hastaları burada görme e, imkanı bulduk.
İmkanı.
E, görüşlerini aldık. Hepsinin mutlulukları yüzlerine yansıttığı için biz de bundan mutlu olduk. Tabii burada T C Medical Point'in de payı büyük. E, bizlerin onlara karşı yaklaşımları da ikisi birleştiğinde güzel bir ivmeyle devam ediyoruz diye düşünüyorum.
T C Medical Point'i diğer meslektaşlarınıza da bu bağlamda önerebilir misiniz hocam?
E, tabii ki öneriyoruz zaten. E, yeni gelenler de oluyor. Yani buradaki oluşum çok güzel. İnşallah bunun diğer şehirlere de yansıması olur.
Burada bir rekabet e, söz konusu değil değil mi hocam? Her alanda, her yerde.
Şöyle, e, bence rekabet yok. E, herkesin kendi e, tercih eden insanları var. Hani kim neyi nasıl e, yapıyorsa insanlar da ona göre geliyor. Bir rekabet ortamı olduğunu düşünmüyorum burada.
E, bu e, mesela örnek veriyorum, başka bir şehirden gelen doktorlarla burada iç içesiniz, birbirinizi tanıma fırsatı buluyorsunuz. Bu sizin için nasıl bir duygu?
Yani network oluşuyor.
Evet.
Karşılıklı e, bazen bizim ilgi alanımızda olmayan, onları ilgilendiren şeyleri birbirimize pasladığımızda da bu da güzel bir ivme kazandırıyor olaya. Bence çok güzel bir şey. Yeni dostluklar da elde ediyoruz. Burada e, diğer şehirlerdeki e, sağlık e, konuşmalarını veyahut da şeylerini nasıl gittiğini, kendi tarafımızda nasıl, burada nasıl ilerleyebiliriz? Bir fikir e, alışverişinde bulunuyoruz tabii ki.
Vallahi süper hocam. E, bu, bu bağlamda da çok sevindim. Sizin alanınıza gelirsek hocam, estetik alanına gelirsek sıkça e, uyguladığınız prosedürlerden örnek veriyorum. Burun estetiği olsun, meme büyütme gibi olsun. E, bu gibi işlemler ne kadar sürüyor? Ya değişiyor biliyor mu?
Öncelikle hastanın bu işleme uygun olması lazım. Bu da ön görüşmeyle sağlanan bir şey. Telefonla, fotoğrafla bu işler çok karar verecek şeyler değil. Birincisi iyi bir muayene. İkincisi hasta beklentisi. Ne kadar gerçekçi? Beklenti nedir? Olacak şey var, olmayacak şey var çünkü.
E, o yüzden e, her ameliyatın ayrı ayrı hastası vardır. Her hastanın da beklentisine göre sonuçları vardır. Bunlar e, yapıldıktan sonra hemen e, ertesi gün son halini almıyor. E, bir iyileşme dönemi var. Bunun ilk üç haftası önemli. Ondan sonraki üçüncü ay, altıncı ay, birinci yıl, ikinci yıl, beşinci yıl diye gider aslında bunlar.
Oo.
Ama <clears throat> en büyük iyileşme ilk üç haftadadır. Ödem oluşur hastalarda. Örneğin liposuction hastasında ödem oluşur. Sonucu altı ay sonra oturur. Hani burada e, hastaların hep söylediğim şey bu. O altı ayı bekleyecekler.
<laughs> Ondan sonra.
Sonucundan sonra hani bir şeylerin e, gerekirse e, revizyonudur, farklı bir şeydir. Ondan sonra bunları yapmak gerekiyor. E, bizim kural altı ay, bir yıldır hani şeylerde iyileşmeler.
Yani altı ayla beş yıl söylediniz.
O beş yıl kontroller için.
<laughs> Yani aha, kontrolleri beş yıldan sonra artık kontrole de gerek kalmayacak.
Evet, kontroller için. Yok, gelir tabii ki, yani gelir.
Ha, gelebilir. Çayımızı kahvemizi içebilir diyorsunuz.
Tabii, ama zaten ilk altı ay ve bir yıldan sonra herhangi bir kontrole gelen hasta görmüyorum yani. Muhtemelen memnunlardır diye düşünüyoruz.
Bu da, <laughs> bu da güzel bir şey. Evet arkadaşlar, altı ay sonra yoksunuz. <laughs> Hocam ameliyatsız işlemler var. Bunlar sizin de ilgi alanınız. Botoks, dolgu gibi işlemler ne kadar sürüyor?
Ee, uygulama mı yoksa şey mi?
Yani uygulama ve etkisi ne kadar sürüyor mesela?
Ya şöyle söyleyeyim, hani buradan medikal estetik uygulamalar diye geçer.
Evet.
Bunda enjectable olanlar var. Ee, enerji bazlı dediğimiz lazer uygulamaları var. Ee, bir de ne bileyim işte ameliyatsız e, germe işlemleri var. Ee, burada hepsinin kombinasyonu yaptığında en çok yaptığımız dolgu botokstur. Hani hastaların tercih ettiği. Botoks uygulaması beş dakikadır. Sonucu altı ay kadar sürer. Herhangi günlük aktivasyonunu bozmaz. Dolgularda da yüzü analiz ettiğimizde e, hacmini kaybetmiş, orantıyı bozan yerlere biz destek olarak bunu yapıyoruz. Amacımız abartmak değil. Nişantaşı mate diyorum ben, yüzü şiş, <laughs> dudakları kocaman, Russian lips gibi şeyler bana göre çok doğal değil. Yapılmamasını tavsiye ederim. Zaten de ben kendim öyle bir uygulama yapmıyorum. Anatomiyi bozacak her şeye karşıyım.
Vallahi hocam değerli bilgilerinizden dolayı teşekkür ediyorum. T C Medical Point'te operatör doktor Necdet Şişman hocamla ücretsiz ön görüşme yapabilirsiniz.
Tabii ki bekleriz her zaman.
Aramanız yeterli.